Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Alaska'ya gidiyor. Thomas, Birleşik Devletler'in Alaska eyaletinde yol alıyordu. Son derece özel yolcuları almak üzereydi. Bu yolcular iklim bilimciydi. İklim bilimci nedir diye sordu Thomas. Biz hava koşullarını inceleriz diye cevap verdi iklim bilimcilerden biri. Hava daha yeni aydınlanmıştı ama yeniden kararmaya başlamıştı bile. Yılın bu döneminde bu civarda neredeyse hiç aydınlık olmaz. Ne yazık ama dedi Thomas. Ben de Alaska'yı görmek için can atıyordum. Ama hava karanlıksa pek bir şey görebileceğimi sanmam. Alaska çok büyük ve çok ama çok soğuktu. Thomas sürekli hareket etmeliydi. Etrafı görmeye çalışıyordu ancak karanlıkta pek bir şey görmesi mümkün olmuyordu. Thomas sonunda araştırma merkezine ulaştığında onu karşılayan ışıklar da yoktu. Ama içerideki bilim insanları Thomas'ı gördüklerine çok sevinmişlerdi. Jeneratörlerinin bozuk olduğunu açıkladılar. Merkezde ne ışık ne de ısıtıcı vardı ve hepsi de çok üşümüştü. Thomas'ın makinisti onlara birer fincan sıcak kakao hazırladı. Mühendis de jeneratörü tamir etmeye çalıştı. Thomas da karanlıkta bekliyordu. Ama birdenbire ışık göründü. Thomas jeneratörün tamir edildiğini düşündü. Bu jeneratör değil, bunlar kuzey ışıkları. Ama işte bu jeneratör dedi Michel gülerek. Bilim insanları jeneratör yeniden çalışmaya başladığı için çok mutluydu. Bir anlığına merkezin tüm dış ışıklarını kapattılar. Çünkü hep birlikte kuzey ışıklarını izlemek istiyorlardı. Ellerinde birer fincan sıcak kakaolu sütle tabii. İşte bu görülmeye değer bir manzara dedi Thomas.
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas sahrada. Thomas Sahra çölünde yük vagonları çekiyordu. Çölde hava çok sıcak ve kuruydu. Ve gökyüzünde tek bir bulut bile yoktu. Sıcak güneş altında vagon çekmek yorucu işti. Thomas'ın su depolarının içi kupkuru kalmıştı. Ve işte o anda tuhaf görünümlü bir grup hayvan gördü. "Vay canına," dedi Thomas. "Acaba onlar su olmadan nasıl yola devam ediyor?" "Merhaba, benim ismim Thomas. Benim ismim de Monyak," dedi hayvanların yanındaki adam. "Ve bunlar da benim develerim." "Ne tuhaf görünümlü buhar sarnıcı bunlar," dedi Thomas. Monyak güldü. "Bunlar buhar sarnıcı değil ki. Bunlar hörgüç." Ve Monyak develerin hörgüçlerinde su taşıdığını anlattı. "Ben de depolarımda su taşıyorum," dedi Thomas. "Ama depolarım boşaldı sayılır." Ve o anda Monyak da Thomas'a vahadan söz etti. "Çok uzakta değil ve orada su bulabilirsin." Thomas develi adama teşekkür etti ve vahaya doğru yol almaya başladı. "Ne hoş bir manzara bu," dedi Thomas. Thomas su içtikçe içti. Ta ki su depoları tamamen dolana kadar. Ama sonra olanlar oldu. "Vahaya ne oldu böyle?" diye sordu Monyak. "Develer için bile su kalmamış neredeyse." "Develerin hörgüçlerinde su yok mu?" diye sordu Thomas. "Evet," dedi Monyak, "ama onlar da takviye yapmalı." Thomas ne yapacağını bilemedi. Ama sonra bacasına bir fikir geliverdi. "Bana baksanıza," dedi Thomas. "Gerçek bir deve treni."
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Yeni Zelanda'ya gidiyor. Thomas, Wellington şehrinde yolcularını alıyordu. Ancak sıradan yolcular değildi bunlar. Yolcuları Sodor Rugby takımıydı. "Merhaba," dedi takımın kaptanı. "Sen bizim oralardaki bildiğimiz lokomotiflere benziyorsun. Ben sizin oralardaki bildiğiniz lokomotiflerden biriyim de ondan." Gerçi bildiğimiz derken ne demek istendiğini anlamamıştı. "Hey!" diye seslendi kaptan rugby takımı arkadaşlarına. "O da bizden biri." Thomas, Sodorlu birileriyle arkadaş olmanın komik olduğunu düşünmüştü. Hem de dünyanın ta diğer ucundayken. Takım kaptanı Thomas'ın makinist bölümüne bindi. Thomas'a Sodor rugby takımının Auckland'ı ziyarete geldiğini söyledi. Amaçları oradaki takımla bir dostluk maçı yapmaktı. Yolda görülmeye değer çok şey vardı. Etraftaki her şey gerçekten de çok güzeldi ve Thomas için de yeniydi. Ama takım kaptanı Yeni Zelanda'ya daha önce de gelmişti. Bu yüzden nelerle karşılaşacağını biliyordu. Ne korkunç suratlar! "Endişe etme," dedi takım kaptanı. "Maori halkı her zaman ziyaretçileri böyle korkutucu yüzlerle karşılar. Ne kadar cesur olduklarını görmek için sadece. Ve eğer bunu korkunç bulduysan, Yeni Zelanda takımıyla karşılaşana dek bekle." Thomas endişelendi. O, Sodor rugby takımı dostluk maçı için buraya gelmiş sanıyordu. Ama Auckland rugby takımı hiç de dostça görünmüyordu. Sonra Thomas, kaptanın ne kadar cesur olduklarını görmek için ziyaretçileri korkutucu yüzlerle karşılama geleneğinden söz ettiğini hatırladı. Thomas da onlara katılmaya karar verdi. "Yeni Zelanda'ya hoş geldin," dedi Auckland rugby takımı kaptanı. "Buraya çok kolay uyum sağlayacaksın."
Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için 3 defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Yunanistan'a gidiyor. Bugün çok özel bir gün dedi şık giyimli yolcu Dimitri. Erkek kardeşim bölgenin en yüksek yerindeki köyde evleniyor. Thomas, Dimitri'nin ne taşıdığını merak etti. Ve Dimitri çok özel tabaklar taşıdığını söyledi. Thomas yavaş bir şekilde platformdan ayrıldı. Yolcularını sarsmak da o özel tabaklara zarar vermek de istemiyordu. Bir sonraki istasyondan Thomas düğün orkestrasını aldı. Grubun çaldığı müzik herkesi çok mutlu etmişti. Thomas, dağ demir yolunda çok hızlı gitmemeye çalışıyordu. Ama çok heyecanlıydı. Ve Yunan müziği Thomas'ın daha da süratli gitmek istemesine neden oluyordu. Ama sonra Thomas o özel tabakları hatırladı ve yavaşladı. Thomas'ın yolcuları ona acele etmesini söyledi. Ama Thomas köye içi kırık tabaklarla dolu kutular götürmek istemiyordu. Nihayet Thomas düğüne ulaştı. Tüm düğün konuklarını güvenli bir şekilde köye getirdiği için de gururluydu. Thomas'ın makinisti ve makine görevlisi de düğüne davet edildi ve böylece Thomas da düğüne katılmış oldu. Düğün töreninden sonra bazı konuklar tabakları yere fırlatarak onları parçalamaya başladı. Thomas çok şaşırmıştı. "Endişe etme Thomas," dedi Dimitri. "Gelin ve damada şans getirmesi için tabak kırıyoruz." Thomas güldü ve dağ yollarından gelirken daha hızlı geçsem de olurmuş diye düşündü.